Merhaba efendim. Bir masal saatinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Tez Geldi masalını anlatacağım sizlere. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken eski hamam içinde. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, anam eşikte, babam beşikte, hüngür hıçkır ağlar iken. Vakti zamanında ülkenin birinde çok merhametli, çok adil ve ülkesini, halkını çok seven bir padişah varmış. Yıllarca tahtta oturmuş, hiç kimsenin kalbini kırmamış, halkı onu çok seviyor, o da halkını çok sevdiği için mümkün olduğu kadar onlara hizmet etmeye çalışıyormuş. Ancak ömür ve nefes sayılıdır ve sayılı gün çabuk geçer. Farkında olmadan ömrü tüketiriz, son dakikaya geldiğimizde de eyvah ne yaptık deriz. İşte padişah da hastalanmış, artık son demlerini yaşamaya başlamış ama hem halkını hem hayatı çok sevdiği için bir çare aramaya başlamış. Hazık hekimlerle konuşmuş, ülkesindeki birçok doktoru çağırmış ama hepsi demişler, efendim yani bizim yapacağımız bir şey yok, zaman gelmiş diye. Bu arada uzak diyarlardan gelen bir hekim padişahı muayene ettikten sonra
"Kıymetli padişahım, bu işin bir çaresi var. O hayat ağacında yetişen narlardan bir tanesini yerseniz, ömrünüz daha uzun olur efendim,"
deyivermiş. Padişah hemen oğullarını yanına çağırmış ve durumu onlara anlatmış. Büyük oğlu biraz tembel ve iş bilmez olduğu için kendi kendine
"Aman, kim gidecek de hayat ağacını bulacak da o elmayı, armudu, narı neyse bulacak. Babamın da iş,"
diye kendi kendine düşünmüş. Ortanca oğlu ben yapabilir miyim acaba? <laughs> Yapabilir miyim acaba diye tedirgin bir şekilde kendi kendine bir şeyler söylenmeye başlamış. Ama en küçük oğlu emrin olur padişah babam, elimizden geleni yaparız demiş. Nihayet üç kardeş yola çıkmışlar. Ancak küçük kardeş hem çalışkan hem atik hem bilgili olduğu için Büyük abileri onu kıskanıyorlarmış. Bir kuyu başında mola vermişler. En büyük abisi hiç yoktan bir sebepten kavga çıkarmış ve tuttuğu gibi küçük kardeşini kuyunun içine atıvermiş. Tabii kuyunun içine düşen en küçük kardeş bir müddet baygın yattıktan sonra kendine gelmiş. Bakmış ki başında ak sakallı bir ihtiyar bekliyor. Korkmuş önce, sonra ihtiyar
<laughs> "Korkma benden evlat. Hayırdır, ne işin var burada?"
deyince küçük oğlan başına gelenleri anlatmış. O aksakallı ihtiyar,
"Ha, güzel, sen cesur bir delikanlıya benziyorsun. Bak ben sana yardım edeceğim"
diyerek hemen kendisine iki tane kuş kanadından tüy vermiş.
Bunları birbirine sürttüğün zaman bir anda ortaya biri ak, biri kara iki tane at çıkar. Ak ata binersen yeryüzüne çıkarsın. Ama olur da yanlışlıkla dahi olsa kara atın üzerine binersen 7 kat yerin altına inersin. Haberin olsun
demiş ve ortadan kaybolmuş. Küçük oğlan hemen tüyleri birbirine sürtmüş, o kuş kanadından tüyleri. Hakikaten iki tane at ortaya çıkmış. Biri ak, biri kara ama çok güzel atlarmış. O heyecanla, o karanlıkta, o kuyunun dibinde yaşamış olduğu hadisenin etkisiyle yanlışlıkla kara ata binivermiş. O siyah at bir anda şaha kalkmış, ortalık simsiyah olmuş ve ne olduğunu anlayamadan göz açıp kapayıncaya kadar 7 kat yerin altına inmiş. Siyah renkli at bizim küçük oğlanı 7 kat yerin altında bir şehrin kapısında bırakmış. Fakat işin ilginç tarafı, şehirdeki herkes başları önünde üzgün, sıkıntılı öyle geziniyorlar. Hiçbir iş yaptıkları da yok. Şaşırmış oğlan. Başlamış sokakları gezmeye. Susadığını fark etmiş ve önüne gelen bir kapıyı çalmış. İhtiyar bir kadın çıkmış.
"Buyur evladım, ne istiyorsun?"
diye sorunca, anacığım çok susadım, uzaktan geliyorum. Allah rızası için bir bardak su alabilir miyim, verebilir misiniz deyince ihtiyar kadın,
"Ya, <laughs> tabii evladım tabii ama kusura bakma, peşin peşin söyleyeyim, suyumuz pek iyi değil"
deyip içeriye girmiş ve bir böyle cam bardağın içerisinde bulanık, kötü kokulu bir su getirmiş. Küçük şehzade suya bakmış şöyle bir, anacığım demiş, yani <laughs> hiç temiz suyunuz yok muydu?
<laughs> Ah evladım ah, ne demezsin. Suyumuzun başını bir dev tuttu.
Kalkmaz. Biz ona her gün bir tepsi yemek götürürüz. İşte o yemeği yiyinceye kadar biz de alabildiğimiz kadar su alırız. Kimimiz alır, kimimiz eli boş yayan yapıldak kalır. Kusura bakma, ben 2 gündür su alamıyorum. Elimde kalan son da bu. Artık idare edeceksin.
Deyince oğlan bir anda kaşlarını çatmış ve "Anacığım sen şu devin olduğu yeri bana bir göster hele" demiş. Kadın şaşırmış.
Ne yapacağım?
Sen göster göster demiş ve nihayet kadının rehberliğinde devin yanına gitmişler. Dev yayılmış suyun başına, suyun önünü kapatmış, horul horul uyuyormuş. Hemen oradaki halktan insanları toplamış ve kalın urganlar buldurmuş onlara. Dev uyurken devi güzelce yere sabitlemiş, bağlamış. Çözemeyecek, kurtulamayacak şekilde. Sonra da çıkmış devin göğsüne, burnunun ucuna kadar gelmiş. Kılıcını çekmiş belinden ve devin burnuna doğru şöyle bir sürtmüş. Dev önce sinek ya da başka bir şey kondu zannıyla diye burnunu kaşımış. Sonra tekrar şehzade burnuna kılıcı sürtünce, gözlerini açıverince o güne kadar karşılaşmadığı bir manzarayla karşılaşmış dev. Bir insanoğlu gözlerinin önüne kadar burnunun ucuna gelmiş, korkuyla gözlerini açmış, "Sen kimsin?" diye seslenmiş. Bizim şehzade büyük bir cesaretle, "Bana bak, dev misin nesin? Görüyorum ki insanların suyunu kesmişsin. Şimdi burada seni lime lime parça parça ederim ama ben çok sevmiyorum. Yaşatmak daha iyi. Sana bir şans vereceğim. Ya bu suyun başından kalkıp gider ve bir daha buraya gelmezsin ya da olacaklardan ben sorumlu değilim." Deyince dev önce şöyle bir yekinmiş, ayağa kalkmaya çalışmış ama bakmış ki eli ayağı, kolu bacağı her tarafı sıkı sıkıya bağlanmış. Bu arada etraftaki halk da korkuyla geriye doğru kaçarak ne olacağını seyretmeye başlamışlar. Bizim şehzade devi böyle tehdit edince dev çok korkmuş. O güne kadar hiçbir insanoğlu üstüne çıkmaya kalkmamış. Hatta onu kılıçla dürtmeye kalkmamış. Ona böyle cesaretle işte ne yapacağını söylemediği için dev çok korkmuş ve tamam tamam demiş, tamam beni bırak ne olur, bana dokunma. Tamam buradan gideceğim ve bir daha gelmeyeceğim asla diyerek söz vermiş. Hemen bizim küçük şehzade devin bağlarını çözmüş, dev suyun önünden kalkmış ve Koştura koştura oradan uzaklaşmış, bir daha da o şehre gelmemiş. Çocuklar, suyun önü açılınca tertemiz mis gibi su bütün şehrin kanallarına akmaya başlamış ve herkes temiz suya doymuş. Tabii hemen o şehrin valisine haber vermişler. Efendim suyumuz açıldı, dev kaçtı, böyle bir şehzade geldi, şöyle yaptı, böyle yaptı diye. Şehzade valinin huzuruna çıkarılmış alayı vala ile. Bu ne demek biliyorsunuz değil mi? Hani çok başarılı bir iş yapan sporcularımız omuzlara alınır taşınır ya, işte eski ifadeyle alayı vala ile böyle taltif ederek, överek, alkışlayarak valinin huzuruna çıkarmışlar. Vali şehzadenin nereden geldiğini ve ne amaçla yola çıktığını öğrenince hmm demiş ve hemen adamlarına emir vermiş. Tez benim arka bahçemde bulunan hayat ağacından 3 tane nar kopartın getirin. Bu şehzadeye hediye edelim demiş. Babası için gerekli olan o 3 tane narı almış şehzade. Ayrıca valinin kendisine ikram ettiği çok kıymetli güzel hediyeleri de bir işte heybeye, torbaya, çantaya doldurmuş. Tekrar o ihtiyarın vermiş olduğu 2 kuş tüyünü birbirine sürterek ak ve kara atların ortaya çıkmasını sağlamış. Bu kez dikkatli bir şekilde ak atın üzerine binmiş ve bir anda yeryüzüne çıkmış. Göz açıp kapayıncaya kadar da babasıyla birlikte yaşadığı sarayın önüne gelmiş. Hemen babasına o narlardan ikram etmişler, güzelce hazırlamışlar. Babası o narlardan yiyince sağlığına kavuşmuş ve küçük oğlunu çok sevdiğini söyleyerek benden sonra bu tahtın sahibi sen olacaksın evlat. Abilerinin ne yaptığını az çok biliyorum ben. Onlar söylemeseler de bana aktarmasalar da <laughs> onların bu işi yapamayacağını zaten biliyordum demiş. Sonra halka ilan etmiş, vezirlerine ilan etmiş, tahtın küçük oğluna kalacağını duyurmuş. O günden sonra da ölünceye kadar mutlu ve bahtiyar bir şekilde yaşayıp gitmişler. Bu masal da burada bitmiş efendim. Kıymetli dostlar, bir başka masal programında yine birlikte oluncaya kadar sağlıcakla kalın.